Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoş geldin Chelsea. Of of. Ne oldu kızım? İyi misin? Bir sorun mu var? Arkadaşlarım bugün paten kaymak için parka gideceklermiş. Her gün gidiyorlar zaten. E kızım sen de gitsene. E benim patenim yok ki. Neyse ben de ödevlerimi yaparım. Chelsea, baban işe mi gitti seni bırakıp? Evet. Görüşürüz. Sanırım buna çok üzüldü. Acaba ona paten mi almalıyım? İstiyor mu ki? En iyisi alayım. Olmazsa iade ederiz. Bip. En hızlı kargoya tıkladım. 1-2 saate gelir. Ah ne çabuk geldi. Hemen alıp geleyim. Oh! Bayağı da güzelmiş. Şimdi Chelsea'yi çağırayım. Chelsea kızım, kalk baban geldi. Hoş geldin baba. Ah, babam nerede? Sürpriz. Paten. Hem de en istediğimden. Kaskına bak. Açabilir miyiz? Hadi açalım. Aa, bak kalpli bir gözlük de var. Bunu şöyle çıkaralım. Chelsea bu sana çok güzel olur. Değil mi? Evet anne, ben de çok beğendim. Patenlerin de burada. Yanında da giymen için kıyafet aldım. Ve bu da kedili kaskın. İstersen hemen dene gel. Hemen bunların hepsini deneyip geliyorum anneciğim. Ah anne, azıcık kayabiliyorum sanki. Çok güzel olmuş kızım. Peki gözlüğün nerede? O kaskla olmadı, ben de takmadım. Ha tamamdır. Bir şurada sürsene. Hemen süreyim.
Aa! Anne hızımı alamıyorum. Anne. Aa, anne. Chelsea tatlım, iyi misin? Anne ayağımı kıpırdatamıyorum. <laughs> Hissetmiyorum da. Ah, seni bir doktora götürsek çok iyi olur. Hadi kalk, hemen arabaya gidelim. Anne ayağım acıyor diyorum, sen bana kalk diyorsun. Nasıl kalkayım? <laughs> Tamam bekle. Bu tarz şeyleri kask falan kullanmadan sakın sürmeye kalkma Chelsea. Bak daha bilmiyorsun da tam olarak. Hemen gidelim.